Yeni bir tariften herkese merhaba. Hızlıca tarifime geçiyorum. İşe şerbetten başlıyorum. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su. Güzelce karıştırıyorum şeker eriyene kadar. Şekerimiz eridikten sonra şöyle yarım adet limonu içine sıkıyorum. Bir yemek kaşığı kadar yeterli de olur. Güzelce karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Hemen tarifimize tekrar geçelim. 2 adet yumurtam var. Güzelce çırpalım. Arada şerbetinizi kontrol edin arkadaşlar. 10 dakika güzelce kaynayıp özleşecek. Yumurtalarımı köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bir çay bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Şekerimi güzelce eritiyorum içerisinde. Bir çay bardağı irmik. Aynı şekilde irmiğimi de güzelce eritiyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir çay bardağı yoğurt. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Ölçüler tamdır arkadaşlar. Benim gibi tavada yapacaksanız bu ölçüden daha az ya da daha fazla yapmayın. Daha fazla yaparsanız çok kalın olur. Belki içi pişmeyebilir. Güzelce unumu da çırpıyorum. Akışkan bir hamur elde edeceğiz. Aroma versin diye, biraz da yumurta kokusunu alsın diye ben biraz portakal rendeliyorum. Limon da olabilir. Hafif portakal da sıkabilirsiniz içerisine. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Akışkan bir kıvam olacak. Tavamın başına geçtim. Şöyle sıvı yağ, tereyağı da olabilir. Her tarafını, özellikle kenarlarını güzelce yağlıyorum. Şerbetimizi kontrol etmeyi unutmayalım. 10 dakika geçtiyse 10-12 dakika güzelce özleşsin. Biraz koyu bir şerbete ihtiyacımız var. Ocağımı yaktım. Gördüğünüz gibi kıstım altını, kısık ateşte yapacağız.
Tavamı da yağladıktan sonra hamurumu tavanın içerisine aktarıyorum. Adım adım anlatmaya çalışıyorum çünkü ilk kez yapacak varsa her detayı görsün istiyorum. Kapağını kapattım tavamın. Ancak tavamı sabit tutmuyorum. Bu şekilde sürekli oynatacağım ocakta. Bakın kapağı da buharlaşmaya başladı ve çok güzel kabardı. Kapak buharlaşınca arkadaşlar çıkartıp şöyle bir silelim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı arkadaşlar. Ortalama 20-25 dakika kadar pişirdim. Böyle göz göz olunca pişmiş demektir. Çabuk yanar, dikkatli olun arkadaşlar. Bir tabak ya da yağlı kağıt yardımıyla ters çevirebilirsiniz. Ben tabakta çeviriyorum. Bismillah. Bir kaldıralım tavamızı. Gördüğünüz gibi hatta fazla bile pişmiş. Biraz geçmiş benimki. Ben defalarca denedim arkadaşlar bunu. Her defasında da yaktım, onu belirteyim. Tavamı tekrar yağlıyorum. Güzelce yağladım. Şimdi aktarım yapacağım. Dikkat edin, şöyle elinizle veya spatula ile bir destek alın. Kolay kolay parçalanmaz ama siz yine de dikkatli olun arkadaşlar. Yeniden ocağıma alıyorum kısık ateşe. Kapağını kapatıyorum. Ve yine kendi haline bırakmıyoruz. Sürekli böyle çevireceğiz, sallayacağız. Altını nasıl kontrol ederim derseniz ben arada bir tabakla yine çeviriyorum altına bakmak için. Spatula ile kaldırırsanız parçalanır. Onu belirteyim size. Bu şekilde biraz kenarları, biraz ortası. Dediğim gibi benimki fazla bile pişmiş. Neredeyse yanacakmıştı. Fırın olmayanlar için çok ideal bir tarif. Aslında çok basit. Sadece işte başından ayrılmamak gerekiyor. Ben dediğim gibi defalarca yaktım. Hatta bir gün yanık videosunu da <laughs> sizinle paylaşmak isterim doğrusu. Şöyle sürekli kımıldatalım. Şimdi altını kontrol etmek istiyorum. Bir bakalım ne durumda. Yine bir tabaktan destek alacağım. Zahmetli değil aslında ama bilmiyorum zahmetli olur mu sizin için. Bakın ortası biraz yanmaya başlamış bile. Kenarlarının biraz daha pişmesine ihtiyacı var. Tavamı böyle bir temizleyeceğim. Çünkü hafif ortası yanmaya başlamış. Tad vermesin diye. Yeniden tavamı yağlayacağım. Tavayı yağlamayı muhakkak ihmal etmeyin.
Fırçada kalan yağı da şöyle kekinizin tabanınızın üzerine gezdirin. Hem daha yumuşak olur kekiniz ya da revaneniz diyeyim. Tavamı ters çeviriyorum üzerine, bu defa tam tersi işlemini yapıyorum. Çünkü altını pişireceğiz artık pişmeyen yerlerini. Bu aşamalar sizi hiç yormaz. Bakın kolaylıkla zaten sallanıyor, kımıldanıyor. Bu şekilde sallaya sallaya, çevire çevire. Alt tarafı sanıyorum bir 10-12 dakikada pişti arkadaşlar. Ama siz yine de dediğim gibi kontrollü pişirin. Bu şekilde sürekli çevireceğiz. Emin olamazsanız yine tabağa çevirip alt tarafına bakabilirsiniz. Benim kenarlar biliyorsunuz tam pişmemişti. En çok kenarlara destek veriyorum bu şekilde. Ortası fazla bile pişmişti. Sadece zahmetli değil ama çok hassas, çabuk yanıyor. Bir tek o yönü sıkıntı. Evet, alt tarafı da piştikten sonra bakın hala ilk sıcağı gittikten sonra soğumuş olan şerbetimin yarısını üzerine böyle hafif hafif gezdireceğim. Yarısını arkadaşlar gezdirelim sadece ilk etapta. Yarısını gezdirdikten sonra bir kürdanla ya da çatalla delikler açalım. Bu şekilde şerbeti daha güzel çekiyor. En başta kürdan batırmaktan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kalan şerbeti de üzerine döküyorum. Özellikle kenarlarına. Şöyle birkaç saat şerbeti zaten çabuk çeker. Birkaç saat şöyle güzelce bir şerbetin çekmesini, dinlenmesini sağlayalım. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. İsterseniz tekrar servis tabağına aktarım yapabilirsiniz. <clears throat> İsterseniz bu şekilde tavada kalabilir. Servis şekli tamamen sizin zevkinize bağlı. Üstünü ben Hindistan cevizini çok seviyorum. Hindistan ceviziyle süslüyorum arkadaşlar. Sade de çok güzel, lezzeti çok müthiş. Şöyle hemen iç dokusunu da göstereceğim size. Çok güzel pişti. Çok da güzel kabardı gerçekten. Gördüğünüz gibi hiç hamur kalmıyor arkadaşlar içi. Onu belirteyim. Hepinize afiyet olsun. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.